Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. yirminci mektubun devamında dokuzuncu kelime biyedil hayr kelimesiyle başlıyoruz. Biyedil hayr yani bütün hayrat onun elinde. Bütün hasenat onun defterinde. Bütün ihsanat onun hazinesindedir. Öyleyse hayır isteyen ondan istemeli, iyilik arzu eden ona yalvarmalı. Şu kelimenin hakikatini kat'i bir surette göstermek için ilm-i ilahinin hadsiz delillerinden bir geniş delilin emarelerine ve lemalarına şöyle işaret eder ve deriz ki, şu kainatta görünen ef'al ile tasarruf edip icat eden sani'in bir muhit ilmi var. Ve o ilim onun zatının hassa-i lazime-i zaruriyesidir. İnfikakı muhaldir. Nasıl ki güneşin zatı bulunup ziyası bulunmamak kabil değil, öyle de binler derece ondan ziyade kabil değildir ki şu muntazam mevcudatı icat eden zatın ilmi ondan infikak etsin. Şu ilmi muhit o, zela, o zata lazım olduğu gibi taalluk cihetiyle her şeye dahi lazımdır. Yani hiçbir şey ondan gizlenmesi kabil değildir. Perdesiz güneşe, güneşe karşı zemin yüzündeki eşya güneşi görmemesi kabil olmadığı gibi o Alim-i Zülcelal'in nur ilmine karşı eşyanın gizlenmesi bin derece daha gayrı kabildir, muhaldir. Çünkü huzur var. Yani her şey daire-i nazarındadır ve mukabildir ve daire-i şuhudundadır. Ve her şeye nüfuzu var.
Şu camit güneş, şu aciz insan, şu şuursuz röntgen şuağı gibi zinurlar, hadis, nakıs ve arızi oldukları halde, onların nurları mukabilindeki her şeyi görüp nüfuz ederse, elbette vacip ve muhit ve zati olan nur-u ilm-i ezeliden hiçbir şey gizlenemez ve haricinde kalamaz. Şu hakikate işaret eden kainatın had ve hesaba gelmez alametleri, ayetleri vardır ez cümle. Bütün mevcudatta görünen bütün hikmetler o ilme işaret eder. Çünkü hikmet ile iş görmek ilim ile olur. Hem bütün inayetler, tezyinatlar o ilme işaret eder. İnayetkârane, lütufkârane iş gören elbette bilir ve bilerek yapar. Hem her bir hem her biri birer mizan içindeki bütün intizamlı mevcudat ve her biri birer intizam içindeki bütün mizanlı ve ölçülü heyat yine o ilmi muhite işaret eder. Çünkü intizam ile iş görmek ilim ile olur. Ölçü ile, tartı ile sanatkârane yapar. Elbette kuvvetli bir ilme istinaden yapar. Hem bütün mevcudatta görünen muntazam miktarlar, hikmet ve maslahata göre biçilmiş şekiller, bir kazanın düsturuyla ve kaderin perkarıyla tanzim edilmiş gibi meyvedar vaziyetler ve heyetler bir ilmi muhiti gösteriyor. Evet, eşyaya ayrı ayrı muntazam suretler vermek, her şeyin mesali hayatiyesine ve vücuduna layık mahsus bir şekil vermek, bir ilmi muhit ile olur. Başka surette olamaz. Hem bütün zihayata her birisine layık bir tarzda, münasip vakitte, ummadığı yerde rızıklarını vermek bir ilmi muhit ile olur. Çünkü rızkı gönderen, rızka muhtaç olanları bilecek, tanıyacak, vaktini bilecek, ihtiyacını idrak edecek, sonra rızkını layık bir tarzda verebilir.
Hem umum zihayatın İbham ünvanı altında bir kanun-ı tayine bağlı, bağlı olan ecelleri, ölümleri bir ilmi muhiti gösteriyor. Çünkü her taifenin, gerçi fertlerin zahiren muayyen bir vakti eceli görünmüyor. Fakat o ecel hengamında, o ecel hengamında o şeyin arkasında vazifesini idame edecek, neticesinin, meyvesinin, çekirdeğinin muhafazası ve bir taze hayata inkılap ettirmesi yine o ilmi muhiti gösteriyor. Hem bütün mevcudata şamil, her bir mevcuda layık bir surette rahmetin taltifatı, bir rahmeti vâsi'a içinde bir ilmi muhiti gösteriyor. Çünkü mesela zihayatın etfallerini, yavrularını süt ile iaşe eden ve zeminin suya muhtaç nebatatına yağmur ile yardım eden, elbette etfali tanır, ihtiyaçlarını bilir ve o nebatatı görür ve yağmurun onlara lüzumunu derk eder, sonra gönderir. Ve hakeza bütün hikmetli, inayetli rahmetinin hadsiz cilveleri bir ilmi muhiti gösteriyor. Hem bütün eşyanın sanatındaki ihtimamat ve sanatkârane tasvirat ve mahirane tezyinat bir ilmi muhiti gösteriyor. Çünkü binler vaziyeti muhtemele içinde muntazam ve müzeyyen, sanatlı ve hikmetli bir vaziyeti intihap etmek derin bir ilim ile olur. Bütün eşyadaki şu tarz-ı intihabat bir ilmi muhiti gösteriyor. Hem icat ve ibda eşyada kemal-i suhulet bir ilmi ekmele delalet eder. Çünkü bir işte kolaylık, bir vaziyette suhulet, derece-i ilim ve meharetle mütenasiptir.
Ne kadar ziyade bilse o derece kolay yapar. İşte şu sırra binaen her biri birer mucize-i sanat olan mevcudata bakıyoruz ki, hayretnüma bir derecede suhuletle, kolaylıkla, külfetsiz, dağdağsız, kısa bir zamanda fakat muciz nüma bir surette icat edilir. Demek, hadsiz bir ilim vardır ki, hadsiz suhuletle yapılır. Ve hakeza mezkür emareler gibi binler alamet-i sadıka var ki, şu kainatta tasarruf eden zatın muhit bir ilmi vardır. Ve her şeyi bütün şuunatıyla bilir, sonra yapar. Madem şu kainat sahibinin böyle bir ilmi vardır, elbette insanları ve insanların amellerini görür ve insanlar neye layık ve müstahak olduklarını bilir, hikmet ve rahmetin muktezasına göre onlarla muamele eder ve edecek. Ey insan! Aklını başına al. Dikkat et! Nasıl bir zat seni bilir ve bakar, bil ve ayıl. Eğer denilse, yalnız ilim kafi değildir. İrade dahi lazımdır. İrade olmazsa ilim kafi gelmez. El cevap. Bütün mevcudat nasıl ki bir ilmi muhite delalet ve şehadet eder, öyle de o ilmi muhit sahibinin irade-i külliyesine dahi delalet eder. Şöyle ki, her bir şeye, hususen her bir zihayata, pek çok müşevveş ihtimalat içinde muayyen bir ihtimal ile ve pek çok akim yollar içinde neticeli bir yol ile ve pek çok imkanat içinde mütereddit iken gayet muntazam bir teşahhus verilmesi, hadsiz cihetlerle bir irade-i külliyeyi gösteriyor. Çünkü her şeyin vücudunu ihata eden hadsiz imkanat ve ihtimalat içinde ve semeresiz akim yollarda ve karışık ve yektesak sel gibi mizansız akan camit unsurlardan gayet hassas bir ölçüyle, nazik bir tartı ile ve gayet ince bir intizam ile, nazenin bir nizam ile verilen mevzun şekil ve muntazam teşahhus, biz zarure ve bilbedahe, belki bil müşahede, bir irade, iradeyi, bir irade-i külliyenin eseri olduğunu gösterir. Çünkü hadsiz vaziyetler içinde bir vaziyeti intihap etmek, bir tahsis, bir tercih, bir kast ve bir irade ile olur. Ve amd ve arzu ile tahsis edilir. Elbette tahsis bir muhassısı iktiza eder. Tercih bir müreccihi ister. Muhassis ve müreccih ise iradedir. Mesela insan gibi yüzler muhtelif cihazatın ve alatın makinası hükmünde olan bir vücudun, bir katre sudan ve yüzer muhtelif azası bulunan bir kuşun basit bir yumurtadan ve yüzer muhtelif kısımlara ayrılan bir ağacın basit bir çekirdekten icatları, kudret ve ilme şehadet ettikleri gibi gayet kat'î ve zaruri bir tarzda onların saniinde bir irade-i külliyeye delalet ederler ki o irade ile o şeyin her şeyini tahsis eder ve o irade ile her cüz'üne, her uzvuna, her kısmına ayrı has bir şekil verir, bir vaziyet giydirir. Elhasıl nasıl ki eşyada, mesela hayvanattaki ehemmiyetli azanın esasat ve netaic itibariyle birbirlerine benzeyişleri ve tevafukları ve bir tek sikke-i vahdet izhar etmeleri nasıl kat'i olarak delalet ediyor ki umum hayvanatın sani birdir, vahittir, ehaddir. Öyle de o hayvanatın ayrı ayrı teşahhusları ve simalarındaki başka başka hikmetli taayyün ve temeyyüz, temeyyüzleri delalet eder ki onların sani vahidi faili muhtardır ve iradelidir. İstediğini yapar, istemediğini yapmaz, kast ve irade ile işler. Madem ilmi ilahiye ve irade-i Rabbaniye'ye mevcudat adedince, belki mevcudatın şuunatı adedince Delalet ve şehadet vardır. Elbette bir kısım filozofların irade-i ilahiye-i nefi ve bir kısım ehli bid'atın kaderi inkar ve bir kısım ehli dalaletin cüz'iyata adem ittilağını iddia etmeleri ve tabiînün bir kısım mevcudatı tabiat ve esbaba isnat etmeleri, mevcudat adedince muzaaf bir yalancılıktır ve mevcudatın şuunatı adedince muzaaf bir dalalet divaneliğidir. Çünkü hadsiz şehadet-i sadıkayı tekzip eden hadsiz bir yalancılık işlemiş olur. İşte meşiyet-i ilahiye ile vücuda gelen işlerde inşallah, inşallah yerinde bilerek tabii tabii demek ne kadar hata ve muhalif hakikat olduğunu kıyas et. Ve alâ külli şeyin kadir kelimesi çok ilmi bir bahis olduğu için onu e, başka bir vakte teyir edelim e, ve on birinci kelimeye geçiyoruz. onuncu kelimeyi atlıyoruz. Ve ileyhil masir. Yani Dar-ı Fani'den Dar-ı Baki'ye dönülecek ve Kadim-i Baki'nin makarra saltanat ebediyesine gidilecek ve kesret esbaptan Vahid-i Zülcelal'in daire-i kudretine gidilecek. Dünyadan ahirete geçilecek. Merciğiniz onun dergahıdır. Melceğiniz onun rahmetidir ve hakeza. Şu kelimenin bunlar gibi ifade ettiği pek çok hakikatler var. Bu hakikatlerin içinde saadet ebediye ile cennete döneceğinizi ifade eden hakikat ise onuncu sözün on iki bürhanı kat'iye yakiniye, yakiniyle ve yirmi dokuzuncu sözün pek çok delail-i katayı tazammun eden altı esasıyla o derece kat'i ispat edilmiştir ki başka beyana hacet bırakmıyor. Gurub eden güneşin ertesi sabah yeniden tulu edeceği katiyetinde o iki söz ispat etmişler ki şu dünyanın manevi güneşi olan hayat dahi harab-ı dünya ile grubundan sonra haşrin sabahında baki bir surette tulu edecektir.
Ve cin ve insin bir kısmı saadet ebediyeye ve bir kısmı da şakavet ebediyeye mazhar olacaktır. Madem onuncu ve yirmi dokuzuncu sözler bu hakikati kemaliyle ispat etmişler, sözü onlara havale edip yalnız deriz ki, sabık beyanatta kat'i ispat edildiği üzere nihayetsiz bir ilmi muhit ve hadsiz bir irade-i külliye ve nihayetsiz bir kudreti mutlaka sahibi olan şu kainatın sani'i, sani hakimi ve şu insanların Halık-ı Rahimi, bütün semavi kitapları ve fermanlarıyla cenneti ve saadet ebediyeyi nevi beşerin ehli imanına vaat etmiştir. Madem vaat etmiştir, elbette yapacaktır. Çünkü vaadinde hulfetmek ona muhaldir. Çünkü vaadini ifa etmemek gayet çirkin bir noksanlıktır. Kamili mutlak noktası, mutlak noksandan münezzeh ve mukaddestir. Kamili mutlak noksandan münezzeh ve mukaddestir. Vaat ettiğini yapmamak ya cehlinden veya acizinden yapamaz. Halbuki o kadir-i mutlak ve alim-i külli şey olan külli şey hakkında cehil ve aciz muhal olduğundan hulfül vaat dahi muhaldir. Hem başta Fahr-ı Alem aleyhissalatu vesselam olarak bütün enbiya ve evliya ve asfiya ve ehli iman mütemadiyen o Rahim-i Kerim'den vaat ettiği saadet ebediyeyi rica edip, rica edip yalvarıyorlar. Çünkü başta şefkati ve rahmeti, adaleti ve hikmeti ve Rahman ve Rahim, Adil ve Hakim isimleri ve rububiyeti ve saltanatı ve Rab ve Allah isimleri gibi ekser Esma-i Hüsnası, daire-i ahireti ve saadet ebediyeyi iktiza ve istilzam ederler ve tahakkukuna şehadet ve delalet ediyorlar. Belki onuncu sözde <coughs> ispat edildiği gibi bütün mevcudat, bütün hakaikıyla dar-ı ahirete işaret ediyorlar. Hem ferman-ı azam olan Kur'an-ı Hakim binler ayat ve beyinatıyla ve berahini sadıkayı <coughs> Katiyesiyle o hakikati gösteriyor ve talim ediyor ve nev beşerin mabil iftiharı olan Habib-i Ekrem <coughs> Habib-i Ekrem binler mucizat-ı bahireye istinad ederek bütün hayatında bütün kuvvetiyle o hakikati ders vermiş, ispat etmiş, ilan etmiş, görmüş ve göstermiş. Allahümme salli ve sellem ve barik ala ve ala alihi ve ashabihi ve sahbihi ve adedi enfası ehlil cenneti fil, <clears throat> fil cenneti vahşurna ve naşirehu ve rıfakâhu ve sahibe sahibehu saiden ve, ve valideyna ve ihvanına ve ehavatına livai <clears throat> tahti livai verzukna şefaatehu ve edhilna cennete ma'a alihi ve ashabihi birahmetike ya erhamer rahimin. Amin. Rabbena la tuâkhizna in nesînâ ve ahtâna. Rabbena la tuzigh kulûbena ba'de iz hedeytena ve hab lena min ledunke rahme inneke entel vehhab. Rabbena Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbena tekabbel minna inneke entes semiul alim ve tub aleyna inneke entet tevvabur rahim. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahir davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.